Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki ne yaptığımız belli. Sihirli sopalar. Sihirli sopalar geldi arkadaşlar. Bunlar alüminyumdan yapmışlar. Sihirbazlık aleti vardı ya, o plastik de, bu da alüminyumdan. Şöyle bir şey. Şöyle basıyorsunuz. Sonra bıraktığınız zaman uzun, baya baya uzun bir sopa oluyor. Bir de bunun sarısı var. Şunu şuraya koyalım. Sarısını da gösterelim. Şöyle yapıyorsunuz bakın. Şöyle yaptığınız zaman kilit açılıyor. Sonra bıraktığınız zaman uzuyor. Ugur Taki Tattoo'da sihirbazlık aletleri. Bunlar bayağı sert. Çünkü alüminyumdan mı yapmışlar artık? Metalden yapmışlar. Sert. Plastikler gibi değil. Bir de öbüksünü göstereyim. Aradaki farkı görün. Hemen getiriyorum. Evet, onu da getirdim. Bu sihirli baston demin gösterdiğim. Bu da Ugur Taki Tattoo'da sihirbazlık zamanı. Bu da küçük olan. Aradaki fark bu <laughs> maalesef. Baya baya fark var. Bu plastik olan, bu metal. Ama ne metal olduğunu bilmiyorum. Alüminyumlu ne metal olduğunu bilmediğim için tam yorum yapamıyorum. Ugur Taki Tattoo'da herkese selamlar.